Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Çakal gezer şu dağlarda tez oğlum. Yaz oğlum, gez oğlum. Vatanını göz dikeni ez oğlum.
Kıymetli velilerimiz ve bizi ekranları başında takip eden Konya İnsan Mektebi YouTube kanalından takip eden takipçilerimiz. Gelişim davamız kapsamında gerçekleştirmiş olduğumuz ödül törenine hoş geldiniz.
Sayın Valimizin himayelerinde Büyükşehir Belediye Başkanımızın her an desteğiyle eğitim adına ne yapmak istiyorsak olmazın olmadığı bir Konya'da yaşıyoruz. Ne yapmak istiyorsak hepsi mevcut. Bütün imkanlar mevcut. Bütün bu güzel çalışmaların hepsi birbirinden değerli öğrencilerimiz için. Yarın Türkiye'mizi emanet edeceğimiz öğrencilerimizi hep birlikte en güzel şekilde hem bizler hem onlar öğrenerek inşallah en güzel sonuçlara, başarılara imza atacağız.
Konya Belediyesi, Büyükşehir Belediye'miz gerçekten bir belediyecilik örneği gösteriyor. Sadece mekana bağlı işleri yapmakla değil, insana dair işleri yapmak konusunda her türlü desteği veriyor. Bugün de onun için biz bu aradayız. Dolayısıyla ben öncelikle böyle bir çalışmanın destekçisi olarak, öncüsü olarak Büyükşehir Belediye'mize şükranlarımızı arz ediyorum. Değerli Başkanımız Uğur İbrahim Altay ve onun ekibine.
Hep birlikte çocuklarımızın geleceğine bir ufuk açmaya çalışıyoruz. Bu birlik beraberlik maalesef ki tüm Türkiye'nin tüm şehirlerinde yok. Konya bu manada Allah nazardan saklasın çok iyi gidiyor. Ben rektörümüze, rektör yardımcımıza, Milli Eğitim Müdürümüzün şahsında tüm Milli Eğitim çalışanlarına teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. İnşallah hep birlikte çok daha güzel işler yapacağız. Çünkü biz şuna inanıyoruz. 20 yılda Türkiye'yi çok iyi bir noktaya getirdik ama Türkiye'nin daha kat edeceği mesafeler var ve onu bu sıralarda bugün başarılarıyla ön plana çıkan çocuklarımız yerine getirecek. Onun için biz elimizden gelen her şeyi Büyükşehir Belediyesi olarak bugüne kadar yaptığımız gibi eğitim konusunda her şeyi yapmaya bundan sonra da aynı kararlılık ve azimle devam edeceğiz.